Ay Figen! Figen ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Okulu bir yıl erkenden bitirdim ama bizimkilerin hiç umurunda olmadı. Ay gelip almadılar bile. Roma'ya tatile gidiyorlar. Hayır bari bir kişi gelir değil mi? Yok. Tatil benden daha değerli.
E ben geldim ya. Yani beni aileden saymıyorsun. Öyle olsun kuzen olsun.
Olur mu öyle şey kuzencim ya? Ben bizimkilere diyorum işte.
Ya takma sen. Tatilden döndükleri zaman da sen karşılamazsın, olur biter.
Sürpriz! Var mı öyle kuru kuru mezun olmak ha? Var mı?
Canım, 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 canım git.
İşte hep babanın marifetleri bunlar.
Ya baba sana inanmıyorum ya. Ya hem gittik diyorsunuz hem de... Of ama gerçekten yani.
Kızım.
Babaanneciğim. Aman be Figen, sen de hiç renk vermedin ha. Ben de sanıyorum ki kuzen benden <laughs> yana.
Ben görevimi yaptım şekerim.
Okulunu erkenden bitirdin. Yarın hep beraber Roma'ya tatile gidiyoruz. Annen her şeyi ayarladı.
Hiç anneciğim demek yok.
Of anneciğim.
Abla gel de bir konuşma yap.
Galip çok yorgunum ya.
Hadi, hadi kızım, hadi.
Arkadaşlar sessizlik. Ablam konuşma yapacak.
Ee, hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. Ee, öncelikle
Gülüm.
Abla!
Gülüm.
Anneciğim! Abla!
Gülüm. Kızım.
Fevzi!
Kızım.
Fevzi ambulans çağır hemen!
Her gün ölüyormuşum anne. Anneciğim.
Kızım. Güzelim. Bana bak, sakın korkma. Tamam. Biz yanındayken hiçbir şey olmayacak. İyileşeceksin, sakın korkma.
Ama korkuyorum anne. Hem de çok korkuyorum. Ya tam okulu bitirdim. Yeni bir hayata nereden nasıl başlayacağımı düşünürken şimdi ölümümü düşüneceğim.
Hayır. Hayır. Sakın kendini bırakma. Biz nasıl seni bırakmadık? Sen de bizi bırak. Sakın bırakma. Sakın. Sakın. Sakın bırakma. Bir tanem. Sakın anneciğim, sakın.
Baba.
Ne oldu kızım?
Baba geri dönmemiz lazım. Kolyem yok. Sen, sen, sen kim, kimsin?
Ee, biz sigorta için geldik.
Hadi bir an evvel bakalım.
Geçmiş olsuna geldik. Oğlum şakaydı ben.
Geçmiş. Aa, siz organ için geldiniz.
Öyle mi?
Evet efendim, biz organ için geldik.
Şimdi teyzem de haklı. Dedikodu falan olmasın. Siz beni bir otele mi yerleştirseniz acaba?
Oldu. Sana ayrı bir ev açalım istersen. Hı?
O zaman da biraz metresmişim gibi olur minik bayan.
Umut, ben bir baba olarak gerekeni yapmak istiyorum. Kızımın durumu belli, ameliyata az bir zaman var. Hepimiz için en iyisi bu olacak.
Peki.
Afiyet olsun.
Ya bu nasıl bir yemek ya? Ne tadı var ne tuzu.
Anneciğim, doktorun verdiği diyet doğrultusunda hazırlattık.
Yalnız ben bu kadar yeşilliği yersem süte gelirim. Bari ekmek falan verin. Hani şu Umut fakirin ekmeği derler ya.
Umut abi bu diyeti senin de uygulaman lazım çünkü öyle anlaştık.
O tamam, onda sıkıntı yok da. Bari siz de karşımızda etleri götürmeyin lüp lüp. Ayıptır.
Yani doğru aslında.
Tamam. Ver ver, ver. Ver. Ver oğlum.
Ya, ya anne bari benimkini alma ya. Ya ben daha büyüyeceğim.
Tamam canım, sonra büyürsün. Ablan çok haklı. Doğru, hepimiz salata yiyeceğiz. Ha?
Oh.
Ha? Oh be.
Salata gibisi var mı canım?
Afiyet olsun.
On numara. Hadi hep beraber.
Haydi.
Sen de mi acıktın?
Acıktım.
Hmm. Güzel olmuş. Aşçı mısın yoksa? <laughs> Sahi ne iş yapıyorsun?
Hı.
Hı. Hı. Benim iş yatırımcılık. Fiyatı düşen her şeyi önce alır, sonra da satar.
Hmm, fırsatçılık yani.
Girişkenlik diyelim. Sen hem bir Çin atasözü var biliyor musun? Wotu chao chonin sa no honey.
Her kriz bir fırsattır mı demek oluyor bu?
Yok, Çince kursuna gidin gibi bir şey herhalde.
Hmm.